Kösem. Ne oldu Cennet Kalfa?
Aklınla bin yaşa. Tam da istediğin gibi oldu. Sultanımız alenen yalan söyledi.
Hünkârımız ne dedi?
Akşam Fahriye Sultan'ın sarayına gideceklermiş. İşte o zaman yalanlar ortaya çıkacak.
Güzel. Akabinde Fahriye Sultan'ı bulmamız lazım. Yoksa elimizdeki sır bir işe yaramaz.
Hünkârımız öğrensin de bir emrine bakar. Hangi delikteyse bulur çıkarırlar onu.
Hadi sen git, kimse şüphelenmesin. Bir şey olursa haber edersin. Senin ne işin var burada? Benden habersiz nasıl girersin odama?
Yanlışım var Kösem. Burası senin oda değil. Gözdeler odası. Unuttun mu? Ben de hünkârın gözdesiyim. Git kendine başka yer bul. Hiçbir yere gitmiyorum Kösem. Hacı Ağa dedi burada kalacaksın. İster beğen ister beğenme. Artık buradayım.
Hacı Ağa? Katerina Hatun'un odama yerleşmesini sen istemişsin, doğru mu?
Bana ne kızıyorsun Kösem Hatun? Ben de bir emir kuluyum sonuçta.
Kim verdi emri? Hünkârımız mı?
Emri ben verdim Kösem Hatun.
Has oda başım.
Haremin kaideleri böyle. Padişah Efendimizin cariyelerinden biri eğer ki gözde olmuşsa onun yeri gözdeler katıdır.
Gözdeler katında onca oda var. Neden benimkini seçtiniz?
Hususi bir sebebi yoktur. Öyle rast gelmiştir.
Peki. Hünkârımıza izahat verirsiniz artık.
Hatun,
Bu sarayda önümde duran çok Zülfikar Ağa. Siz de mi onlardan biri olacaksınız?
ben yalnızca padişah efendimizi bilir, ona hizmet ederim. Kara kaplı defterde ne yazıyorsa o. Herkes kaidelere itaat edecek. Aksi halde ben hünkârımızı nasıl korurum?
Benden değil, başkalarından koruyun.
Hatun! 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 Af buyurun hünkârım. Bağışlayın, mani olamadım.
Hayrola Kösem? Mesele nedir?
Mesele Katerina Hatun. Has odabaşının emriyle odama yerleşmiş. Onunla değil aynı odada, aynı sarayda kalmak dahi istemiyorum.
Akşam için hazırlan. Fahriye Sultan'ı ziyaret edeceğim. Sen de benimle geleceksin.
Katerina?
Ben icabına bakarım Kösem. Sen şimdi dairene dön. Benim işlerim var.
Bir daha saraydan gitme. Gidersen beni de yanında götür.
Olur Sincap'ım. Birlikte gideriz.
Annem dedi ki yakında amca oluyormuşum. E tabi büyüdüm. Amca olacak yaşa geldim. Kösem anne olunca benimle yine oynar değil mi?
Ben değil şehzadem. Raşa Hatun hamile.
Yaşasın. Kösem'i çok seviyorum. O gece yanıma gelmişti. Çok korkmuştum.
Hangi gece Mustafa?
Şehzademiz bu sıralar kötü rüyalar görüyor hünkârım. Onu diyorlar. Değil mi şehzadem?
Gel.
Hünkârım, bağışlayın fakat Raşa Hatun aniden rahatsızlandı. Şifahaneye aldık. Zannediyorum düşük yaptılar.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri!
Nedir vaziyeti?
Çok şükür hatun iyi. Çocuk düşmedi. Lakin tehlike geçmiş değil. Sabah belli olur dediler.
Allah'ım sen büyüksün. Ne olmuş birden hekim kadın?
Yediği içtiği bir şeye dokunmuş belli ki hünkârım.
Anlaşılan birisi düşük yapmasını istemiş.
Hünkârım, bağışlayın ne olur. Yemin ederim onu korudum. Benim bir suçum günahım yok.
Üzme kendini. Rabbim doğmasını istiyor. Bu kadar belanın, şerrin içinden çıkıp gelmesinin başka izahı olamaz.
O yaptı sultanım. Mahsus yaptı.
Kimden bahsediyorsun? Söyle, kim yaptı?
Kösem Hatun. O yaptı.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri.
Şükürler olsun saati yerinde Kösem. Çocuk düşmedi. Hekimler ne lazımsa yapıyor. İnşallah kurtaracağız evladım.
İnşallah. Ne olmuş peki? Daha akşam gördüm, iyiydi.
Yediği içtiği bir şeye dokunmuş. Hatun'un söylediğine göre de sen zehirlemişsin.
Ne? Yalan söylüyor. Ben neden zehirliyim? İnandın mı yoksa?
Kösem, buraya bunun için gelmedim. Şüphem dahi yok. Mümkün mü? İnanır mıyım hiç? Lakin bilmeni istediğim bir husus var. Allah'ın izniyle hatun evladımın anası olacak. Dost olmanızı beklemiyorum. Lakin düşmanlık da etmeyin birbirinize. İleride tatsız hadiseler istemiyorum.